E, diyorlar ki bu çağrı Rojava için de geçerli, Mazlum Kobani için de geçerli. Her ne kadar Mazlum Kobani kabul etmese de onlar için de geçerli olduğunu sürekli dile getiriyorlar. Şimdi e, Twitter'a biraz önce e, Rojava gündemi e, sürekli haberleri gerçek çıkıyor. Bir video düştü. İngilizce bir video. E, Mazlum Kobani e, bir yayına konuk olmuş ve bu yayında da e, İsrail desteğini soruyorlar. İşte İsrail'in size peş peşe açıklamaları var. Bu konuda ne diyorsunuz diye. Mazlum Kobani de verdiği cevap şu şekil. Diyor ki İsrail desteklerine açık olduklarını dile getirdi. Bu gelişme de zaten biliyorsunuz İsrail Başbakanı Netanyahu son dönemde sürekli Suriye'nin Kürtleri korumak için uluslararası eylem çağrısında bulunuyor. Bir de Dışişleri Bakanları, İsrail Dışişleri Bakanı da aynı şekilde sürekli e, Rojava Kürtleri e, konuşuluyor, tartışılıyor. E, onların yanında olduğunu dile getiriyor ama işte insanın kafasında soru işareti kalıyor. Mesela özellikle e, Türkiye'nin Abdullah Öcalan'la görüşme süreci başladıktan sonra İsrail'den bu tür desteklerin gelmesi e, insanın kafasında soru işareti bırakıyor. Zaten işte Türkiye bunu bildiği için mi böyle bir yola girdi, böyle bir süreç başlattı insan demeye başlıyor. Çünkü e, Suriye'de gerçekten Orta Doğu'da artık dengeler ve haritalar e, şekillenmeye başladı. Neden derseniz çünkü İsrail her gün artık Suriye'nin yeni lideri Golani'yi tehdit etmeye başladı. Hatta şu anda Golani uluslararası konferans salonlarında İsrail'in tehditlerine karşı da e, uluslararası güçlerin e, cevap vermesini istiyor. İsrail'den korunmasını istiyor. Ama dediğim gibi e, Mazlum Kobani'nin bu açıklaması son derece önemli. E, İsrail'in desteğine açık olduklarını net bir şekilde e, beyan etmiş sevgili dostlar. Bununla ilgili elbette ilerleyen zamanlarda e, detaylar gelir ve detaylar da netleşir diye düşünüyorum. Yani durduk yere ne oluyor dediğim gibi arkadaşlar, hem İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar, hem İsrail Başbakanı Netanyahu'ndan yapılan açıklamalar e, ve Golani ile ilgili e, yani Suriye'nin e, H T Ş lideri diyelim, Suriye lideri demeyelim, H T Ş lideri diyelim, sürekli onun açıklamalarına yönelik e, işte zulüm ediyorlar, e, H T Ş ile bu yol yürünmez açıklamaları bana göre son derece önemli. E, yakında e, Demokratik Suriye güçleriyle e, İsrail e, bir araya da gelebilir, oturabilir de. Hatta bununla ilgili Rojava Özerk Yönetimi Dış İlişkiler e, Eş Başkanı e, İlhan Ahmet de bununla ilgili zaman zaman açıklamalarda bulunuyordu. İsrail'in yapmış olduğu açıklamalar bizim için değerlidir, kıymetlidir. Ama Mazlum Abdi açık net bir şekilde bu röportajda diyor ki İsrail'in desteğine açığız. İsrail'in desteğine açığız ve İsrail'de sürekli dediğim gibi açıklamalarda bulunuyor. Uluslararası e, eylem çağrısında bulunuyor ve Rojava'da bulunan Kürtlerin e, korunması gerektiğini net bir şekilde dile getiriyor. Şimdi Rojava demişken Rojava demişken e, bir haberimiz daha var. <clears throat> Ahmet Şara. İsrail çağrısı. İsrail. Sevgili dostlar, Suriye'deki yeni yönetimin başkanı El Kolani Mısır'ın başkenti Kahire'de toplanan Arap Birliği zirvesine katıldı. Kolani, İsrail'in Suriye, Lübnan ve Filistin'deki saldırıya ilişkin açıklamalarda bulundu. Kolani, İsrail saldırıları durdurulmalı. İsrail'in ihlalleri bu tehdit karşısında birlikte durmamız gerektiriyor açıklamasına bulunmuş. Arap ülkelerine çağrıda bulunuyor. Vallahi Arap ülkelerine güvenecek de Kode sona da ne parlak. Başta bejim Kolani. Sonun hiç parlak gözükmüyor. Bakın ne diyor arkadaşlar. Kolani, Gazze'de yaşananların tüm bölge için uyarı alarmı niteliğinde olduğunu belirterek Filistin halkının yerinden edilmesi çağrıların tüm Arap milletini tehdit ettiğini söyledi. Kolani, Kahire'de düzenlenen Filistin konulu olağanüstü Arap Birliği zirvesinde konuştu. Kolani, ülkenin Arap Birliği'ne dönüşünün Suriye'nin bölgenin güvenlik ve istikrarını artırmak için çalışacağını göstergesi olduğunu söyledi. Kolani bugün Filistin halkının kanının dökülmesi pahasına bölgenin haritasını yeniden çizmeye çalışan çözümleri dayatmaya yönelik yeni girişimlere şahit oluyoruz demiş. Filistin halkının yerinden edilmesine yönelik çağrılar Arap milletine yönelik bir tehdit diyen Kolani, Filistinlerin yerinde edilmesi Filistin halkının toprağını sökmeyi amaçlayan geniş çaplı bir projenin çekirdeği oluşturuyor ifadesi kullanmış ve özellikle İsrail'e baskı yapılması gerektiğini de dile getiriyor. E, Kolani diyor ki İsrail'in Suriye halkının haklarını da ihlal etmeyi sürdürdüğünü kaydetmiş. Yani uluslararası, uluslararası güçlere İsrail'e müdahale etmeleri gerektiğini e, söylüyor. Sizce Arap ülkeleri İsrail'e müdahale eder mi? Ne Lübnan'ı, ne diğeri, ne İran'ı. Xwedê Kolani, Xwedê işe de zahmete. Xwedê te bixwin. Vallahi te geskin. Hava mecbur got. Vallahi iyi geskin. Yani öyle takım elbise giyerek yetmiş bin dolarlık saat koluna takarak vay efendim kendi kendine kendini e, Suriye'nin Cumhurbaşkanı ilan ederek ve Suriye'nin ismini Suriye Arap Cumhuriyeti yapmaya çalışarak sen bir yere varamazsın. İsrail dibinde. İsrail dibinde İsrail orayı sana yedirmez. Onu sana söyleyeyim. Zaten Dürzilerle İsrail arası da çok iyi olduğunu görüyoruz. İsrail net bir şekilde Dürzilere tam destek olacağını dile getiriyor. Ve birkaç gündür hepinizin de dikkatini çeken özellikle İsrail Dışişleri Bakanı açık net bir şekilde diyor ki cihatçı, terörist, katil ağzına gelene Kolani için söylüyor. Diyor ki Kürtlere zulüm ediyorlar. Kürtlerin hakkını e, ellerinden almaya çalışıyorlar. E, bunun için işe de zahmete.
İşte bêjim. Xwedê Xwedê ji te re nahêlin. Ev ji te re nabîne, va ji te re bêjin. Em ya pêşî ji te re bêjin. Yani İsrail, İsrail bêbava. Efûkirin pê re tune. Ne hevala wisa ne wisa ye. İsrail'in acıması yok. Gerçekten İsrail'in acıması yok. Ee, ama Golani'de elbette Araplara güveniyor. Bakalım, bakalım Araplar Golani'yi kurtarabilecek mi? Yani Suriye'de, Suriye'de huzur, istikrar yani gelmeyecek arkadaşlar. Yani gelmeyecek. Yani Golani olduğu sürece gelmeyecek. Yani bir seçim yok. Demokratik bir seçim yok. Kendi kendine e, Cumhurbaşkanı ilan etti. E, yani e, benim tahminime göre de yani en az iki yıl, üç yıl içinde e, Rojava'da, yani Suriye'nin Rojava'da e, bir tane e, federal yapı oluşacak. Kürtler tarafından bir tane federal yapı oluşacağını görüyoruz. Dün mesela bir tane Twitter odasında konuk olmuşum. Bes odası mı diyorlar, ne diyorlar? Rojavalı bir gazeteci konuşuyordu. Yani Rojava'daki e, Demokratik Suriye güçlerinin silahlı güçleri, yani sadece e, orduda değil, işte polis gücüdür, asayiştir, özel birliklerdir. Sayının yüz yirminin, en az yüz yirminin olduğunu söylüyor ve bunların hepsi Kürt olmadığını da söylüyor. Araplar çoğunlukla, mesela Arap bölgelerinde Arapların çok olduğunu ve Arapların Demokratik Suriye güçleri ve özellikle de Abdullah Öcalan'a çok saygılı olduklarını ve lider olarak gördüğünü de e, söylemişti. Bakalım ne olacak, ne bitecek arkadaşlar. E, işe var zahmete. İşe var zahmete. Onun için arkadaşlar zaten ilk günden beri diyorduk ya, Türkiye'deki bu süreç süreç çözümdür ya, o ne yapmaya çalışıyorlar. Ha tep mesele ev ha tep mesele Rojava. Mesela van derdi van tep Rojava.